Bursa Karagöz Müzesi'ndeyim bugün. Karagöz'le Hacivat e, gerçekten yaşayıp yaşamadıkları belli olmayan iki şahsiyet, tamamen rivayetlere dayalı hikayelerde geçiyorlar. Tarih kitaplarına girmemişler. O yüzden yaşayıp yaşamadıklarının ve nerede yaşadıklarının
Yok, hayır.
belli olmadığı iki karakter.
Tamam, hadi Allah'a emanet ol.
Rivayete göre Orhan Gazi döneminde yaşamışlar ve Orhan Gazi'nin bir cami inşaatında e, mimara cami inşaatı gecikirse senin kelleni alırım demesi sonucu inşaatın bitiminin gecikmesinden mimarın Karagöz'lü Hacivat'ı sorumlu tutmasından dolayı e, bu ikisinin kelleleri alındığı rivayet edilir. Ölümlerinin ardından ölümlerine çok üzülen Şeyh Küşteri bunların kuklalarını yaparak perdenin arkasından gölge oyunu şeklinde oynatmaya başlar. Karagözlü Hacivat bu şekilde tanınır. Müzeye girdikten sonra sağ taraftaki ilk odada gölge oyunun tarihçesini anlatan bir takım resimler ve yazılar yerleştirmişler. Buradan gölge oyunu hakkında bir takım bilgileri öğrenebiliyoruz. Odanın ortasında ise gölge oyununda kullanılan kuklaların yapımında kullanılan alet edevatları görüyoruz. Deri parçalarına şekil verilerek, üstleri boyanarak e, kuklalar oluşturuluyor ve gölge oyununda kullanılıyor. Sol taraftaki odaya doğru e, girdiğimizde ise burada gölge oyununda kullanılan e, karakterleri görüyoruz. Bunların aralarına da gölge oyunu oynatan sanatçıların isimleri yazılmış ve hayat hikayeleri küçük küçük paylaşılmış burada.
Bu da neymiş? Bu da yılanmış. Bir tane kocaman yılan.
Yine odanın orta kısmında oyunlarda kullanılan enstrümanlar sergilenmiş. Karakterlerden Karagöz demirci ustasıdır. Hacivat ise e, inşaat ustasıdır, duvar ustasıdır. Bu ikisi cami inşaatında birbirlerine e, takılmaları sonucu e, diğer işçilerin de bunları seyretmesiyle işlerin uzadığı iddia edilir. Ve bu yüzden cami inşaatının gecikmesinden sorumlu tutularak kelleleri alınır.
Çocuğun aklını bunlara mı sokayım ben, bunları mı şey yapayım?
Müzenin bulunduğu caddenin karşı tarafında bir Karagöz anıtı da yapılmış. Müzeye cumartesi pazar geldiğinizde Karagöz oyunları oynatılıyor. Bunları seyredebilirsiniz. Bilet ücretleri elli lira. Aynı zamanda müzeye giriş ücretsiz.
Ve bu anıtın arka tarafında Karagözlü Hacivat'ın ve Şeyh Küsteri'nin mezarları olduğu iddia edilen bir takım yerler var. Fakat yaşayıp yaşamadıkları belli olmayan insanların mezarlarının da olmaması gerekiyor. Yani buradaki mezarlar gerçek değil. Sadece anıt olarak yapılmış yerler olduğunu düşünüyorum. Karagöz, Hacivat.